Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün bu tür bir eteğin etek boyunu nasıl kısaltırız onu göreceğiz. Haydi hemen videoya geçelim. İlk önce eteği şöyle kesebileceğimiz düzgün bir yere yatırıyoruz. Etek kısmından on santim kısaltmamız gerekiyor. O nedenle on santimden ölçerek iki santimde dikiş payı bırakarak işaretliyoruz. on santimden ve iki santimden işaretleyerek tüm eteğin çevresini işaretliyoruz. Tüm çevresini işaretledikten sonra alt çizginin hizasından eteğin tüm çevresini kesiyoruz. Hemen makinamızın başına geçiyoruz ve etek kısmını içeriye doğru bükerek dikiyoruz. Böylece eteğimiz ütülendikten sonra giymeye hazır. Eğer yararlı bulduysanız dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Abone ol tuşuna basıp çanı aktif hale getirdiğiniz zaman gelecek videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.